Evet, boşaltım konusuyla ilgili e, sorular çözeceğiz. Glomerulus kılcallarıyla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur ee, arkadaşlar? Şimdi iki atar damarı, iki atar damar arasında yer alır. Doğru. İki katlı yassı epitelden oluşur. Çift katlıdır yani arkadaşlar. Doğru. Diğer kılcallara göre kan basıncı daha yüksektir. Yani kan kılcal kan damarlarına göre kan basıncı arkadaşlar iki katı kadardır. Bu da doğrudur. O yüzden cevabımız arkadaşlar Edirne'dir. Glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçen sıvı miktarını faktörlerinden hangileri etkiler? Arkadaşlar kan basıncı etkiler. Hava sıcaklığı, vücut sıcaklığı, hava sıcaklığı etkiler. Bowman kapsülünün ozmotik basıncı yine arkadaşlar bu durumda etkilemektedir. Hepsi etkiler yani. O yüzden cevabımız Edirne. İnsanın böbrek nefronlarında yer alan aşağıdaki yapılardan hangisinde geri emilim gerçekleşmez? Geri emilimin olmadığı bir bölüm arkadaşlar. Tabii ki neresi? Ee, arkadaşlar glomerulus'tan Bowman kapsülüne e, geçiş gerçekleşiyor. E, Bowman kapsülünden e, boşaltım kanalcıkları yani e, nefron kanallarına e, geçiş gerçekleşiyor. Bu şekilde devam ediyor. Buralarda emilim, salgılama, e, geri emilim, salgılama gibi e, olaylar gerçekleşiyor. Süzülme. E, şimdi burada arkadaşlar Bowman kapsülü ve glomerulus kılcallarında geri emilim gerçekleşmez dedik konuyu anlatırken de. O yüzden cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Bakın diğerlerinde emilim gerçekleşir. Bunlar e, proksimal tüp, distal tüp, e, Henle kulbu, e, nefron kanallarıdır. Buralarda geri emilim gerçekleşir. İdrar toplama kanalında da geri emilim gerçekleşir. Zaten emilimin tamamlandığı yer idrar toplama kanalıdır arkadaşlar. Buradan sonra havuzcuğa e, artık süzüntü ilerler ve idrar çıkışı gerçekleşir bundan sonrasında. Evet, insanda idrar oluşumu yandaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre süzülme, geri emilim ve salgılama olaylarıyla geçebilen moleküller aşağıdakilerin, aşağıdakilerden hangisinde yanlış olarak veri e, eşleştirilmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi e, burada baktığımız zaman şekil üzerinden bakın salgılama olayı, geri emilme olayı, salgılama olayı, geri emilme olayı tabii ki de arkadaşlar nefron kanalcığı, şu sarı ile gösterilen e, arkadaşlar yapı e, kanalcık, e, nefron kanalcıkları. Onun yanında arkadaşlar götürücü atar damarlar, bakın şöyle göstereyim. Götürücü atar damarlar arkadaşlar kılcalları oluşturarak bu Nefron kanalcıklarının etrafında şu şekilde geri emilme, salgılama gibi olayları sağlamakta arkadaşlar. Yani geri emilmede kanalcıklardan kılcalın içerisine geçiş, salgılamada kılcal damardan kanalcının, nefron kanalcının içerisine geçiş gerçekleşmektedir. Burada tabii ki salgılamada arkadaşlar amino asit geçişi gerçekleşmez. Biz amino asitleri, glikozları proksimal tüpte emilimini tamamlıyoruz. Emilimi burada gerçekleşiyor. Geri emilimi sonra tekrardan salgılama sırasında biz besin monomerlerini zaten proksimal tüpte geri emmişiz. Tekrardan salgılayamayız. Salgılayacağımız maddeler ilaçlar, atık maddeler bunlar olabilir arkadaşlar. Hormonlar olabilir. Ee, ama besin monomerlerini salgılamayız. O yüzden yanlış eşleştirilmiştir. Evet, idrar oluşumu sırasında olayların hangilerinde A T P enerjisi harcanır? A T P enerjisi e, arkadaşlar harcanması idrar oluşumu sırasında hangi olaylarda gerçekleşiyor? E, glikozun e, glomerulus'tan Bowman kapsülüne süzülmesi arkadaşlar bu pasif taşıma yani difüzyonla gerçekleşir. Çünkü kan basıncı yüksek olduğu için Bowman kapsülüne süzülme olayı gerçekleşecek. Burada A T P enerjisi harcanmaz. Amino asitin proksimal tüpte geri emilmesi, besin monomerlerinin bakın proksimal tüpte geri emilmesi aktif taşıma olayıyla gerçekleşir. Doğru. Penisilinin distal tüpe e, salgılanması, salgılanma olayları e, arkadaşlar aktif boşaltım olaylarıdır. Yine enerji harcanarak e, bu olayda gerçekleşir arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli'dir. Sağlıklı bir insanın böbrek atar damarındaki moleküllerinden hangilerinin miktarı böbrek toplar damardaki miktarından azdır? Şimdi arkadaşlar <clears throat> burada bakın sağlıklı bir insanın böbrek atar damarında, böbrek atar damarında bu moleküllerin miktarlarından böbrek toplar damarındaki miktarından daha azdır. Şimdi burada geri emilimle tabii ki e, üre, arkadaşlar glikoz, oksijen oranı daha fazla olabilmektedir. Ama karbondioksit oranı ne olacak arkadaşlar? E, daha az olacak. Çünkü böbrek atar damarından bahsediyoruz arkadaşlar. Atar damarlarda e, biliyorsunuz e, oksijence zengin e, kan taşınıyor. E, karbondioksit oranı daha az bulunmaktadır. O yüzden cevabımız Adana arkadaşlar. Evet, insan böbreği görevlerinden hangilerini gerçekleştirebilir?
Şimdi e, arkadaşlar amonyağı üreye çevirme olayını e, böbrekler mi geliş, gerçekleştiriyor? Hayır, karaciğer gerçekleştiriyor. Amonyak üreye karaciğerde çevrilir. Arkadaşlar e, böbreklerden e, süzülmesi gerçekleştirilir idrara. O yüzden bir yanlış arkadaşlar. Eritropoietin hormonu üretme. Eritropoietin hormonu sentezleyip e, alyuvar hücresinin yapımını e, uyarma, kemik iliğini e, uyararak e, kan hücresinin yapımını sağlamaktadır. Evet, doğru. Hem karaciğerde hem böbrekte de olur dedik bu sentezlenme. Kanın pH'ının düzenlenmesi. Evet, kanın pH'ının düzenlenmesinde de homeostazin sağlanmasında da böbrek etkilidir arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli'dir. Yandaki şekilde sağlıklı bir insanda böbreğe ait damarlar ve idrar kanalları gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Üreterde glikoz bulunmaz. Ee, arkadaşlar şimdi üreter mesane ile böbrek arasında yer alan e, kanaldı, idrar kanalıydı arkadaşlar. E, gördüğümüz üzere. Burada tabii ki glikoz bulunmaz arkadaşlar. Çünkü ne dedik? İdrarla, e, yani dışarı çıkan idrarla işte e, idrar toplama kanalı, havuzcuk, üreter, mesane, üretradaki e, idrar bileşimi aynıdır. E, yani sağlıklı bir insandan bahsediyorsak idrarda ne olmayacak? Glikoz olmayacak arkadaşlar. O yüzden bakın üreterde glikoz bulunmaz diyor. Doğrudur. Böbrek atar damarı ile böbrek toplar damarındaki glikoz miktarı eşittir. Arkadaşlar eşittir diyemeyiz tabii ki burada. Arkadaşlar böbrek atar damarı, böbrek toplar damarı. Sonuçta hücrelere, dokulara glikoz geçişi gerçekleşiyor. Eşitle, eşitliğinden bahsedemeyiz. Böbrek toplar damarında üre, bulun, üre bulunmaz. Böbrek toplar damarında üre bulunur. Ürenin yüzde ellisi arkadaşlar atılır. yüzde ellisi geri emilir. O yüzden tabii ki bulunabilir. Yani cevabımız arkadaşlar Adana olur buradan sadece. Evet, kandaki A D H miktarı artarsa, A D H neydi? Hipofizin arka lobunda depolanan e, suyun geri emilimini sağlayan, e, suyun e, ayarlanmasını sağlayan hormon, e, antidiüretik hormon, vazopresin hormonu e, isimleri. Arkadaşlar e, nicelliklerinden hangileri artar demiş A D H artarsa. Suyun geri emilimi ne olacak arkadaşlar? Artar tabii ki.
E, A D H salgılandıkça suyun geri emilimi de artacaktır. Oluşan idrar miktarı arkadaşlar azalır. Çünkü idrara e, su az çıkar. E, hipertonik bir idrar oluşur. İdrarın derişimi e, yoğunlaşır. Çünkü e, suyun e, çıkışı azalacak. Geri emilimi fazla olacak arkadaşlar. Çünkü A D H miktarı artmış. Oluşan idrarın yoğunluğu artar. Hipertonik olur dedik zaten demin de arkadaşlar. O yüzden cevabımız Ceyhan olur. Evet, e, burada nefronun genel yapısı verilmiş bize arkadaşlar. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Evet, e, nefronun genel yapısına bir baktığımız zaman e, gördüğünüz gibi bütün e, arkadaşlar nefron kanalcıklarını vermiş. Proksimal tüp, distal tüp, Henle kulpu arkadaşlar, götürücü getirici e, damarlar. Şimdi bakalım. Glomerulus'tan Bowman kapsülüne alyuvar geçer. Arkadaşlar e, glomerulus'tan Bowman kapsülüne e, yani süzülme gerçekleşir. Kan basıncı çok yüksek olduğu için tabii ki iki atar damar arasında yer alıyor glomerulus. Burada e, besin monomerlerinin geçişi söz konusu olabilir ama e, ozmotik basıncı sağlayan proteinlerin geçişi söz konusu olamaz. Kimlerden bahsediyorum? E, albumin, globin, globin gibi. Ayrıca işte hemoglobin veya alyuvar geçişi gerçekleşmez arkadaşlar. O yüzden bir yanlıştır. Proksimal tüpte glikozun tamamı geri emilir. Doğrudur arkadaşlar. Glikozun tamamını, besin monomerlerinin tamamı burada geri emilmektedir. Proksimal tüpte e, tamamı geri emilir. İdrar toplama kanalında suyun geri emilimi gerçekleşir. E, suyun geri emilimi evet idrar toplama kanalında arkadaşlar gerçekleşir ve burada tamamlanır artık. Geri emilim olayı da burada tamamlanmaktadır. Yani e, bu bilgi de doğrudur arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli. Böbreklerde oluşan idrarın vücuttan atılması sırasında, idrarın vücuttan atılması sırasında yapılarından geçme sırası hangisine doğru olarak verilmiştir diyor arkadaşlar. Evet, geçiş sırası. Şimdi e, arkadaşlar e, nereden? E, böbrekten mesela ben zaten sıralayayım şimdi e, daha farklı bir şekilde. Mesela e, nefron kanalcıklarımız başlarsak tamamen e, olayın tamamını sıralayayım size bu soruda. Hatta ben üç taneyle sınırlandırmış. Şimdi e, glomerulus'tan Bowman kapsülüne, Bowman kapsülünden proksimal tüp, Henle kulpu, distal tüp, idrar toplama kanalı, Malpighi piramitlerinden e, arkadaşlar havuzcuğa geçiş, havuzcuktan e, üreter, üret, e, üreter, mesane, e, üretra şeklinde çıkış gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani burada e, tabii ki üreter, mesane, üretra şeklinde sıralamamız doğru olur.
Sağlıklı bir insanın idrarında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Sağlıklı bir insanın idrarında arkadaşlar. B ve C vitaminleri bulunabilir arkadaşlar. Suda çözünen vitaminlerimiz vücut ihtiyacından fazlasını tabii ki idrarla uzaklaştıracaktır. Kreatin zaten yüzde yüzü atılır arkadaşlar. Hiç emilmez dedik. Ürenin yüzde ellisi geri emilir, yüzde ellisi idrara atılır. Potasyum iyonları yine arkadaşlar idrara çıkabilir. Ama amino asit kesinlikle sağlıklı bir insanın idrarında bulunmaz arkadaşlar.